Ağaça. Göğsümle gözümün arasında tahta bir ev, telve telve gül kokuyor... Çivilenmiş saçları ve nasıl gerekiyorsa öyle inceden gıcırdıyor... Kulağa hoş gelen bir senfoni bu... Bütün duygularım ahenk içinde yer değiştiriyor... Ve derken betonu kırıyor çiçek. Birer yara iyileşmesi yaprağının böğrümde gezinmesi. Kendime en çok bugünkü kadar benziyormuşum fark ettim... Ve kapısını çaldım. İstanbul'a sordurdum yüreğimi. Kimse bilmedi... Hayatımı itinayla katladığımdan beri kalbim ki kendini bu kadar fiyakalı görmedi... Ben düşümde her yerimde titreyen dudaklarının kan ter içinde yaktığı iki mavi ateşi gördüm... Seninle başladığım gün üzerinden hüzün kalkıyor kelimelerimin. Şimdi içim deniz, iki damla bulut yağmuru... Bak nasıl da ilerliyor, büyüyor avcumda sular... Ama korkma, üzmez, seni sever, kucaklar büyük sularım... Ve ben seni herkesin toplamından daha fazla severim... Her şeyden önce kendine kıydığın büyük bir cinayettir aşk derler... Sevgi adına, ümit adına sen varlığını yaşamımı bağışla.